Arkadaşlar bugün iPhone telefon kılıfı kırıyoruz.
Böyle arkadaşlar. Biz videodan önce de kırmıştık. Dur versene be, getir. Dur. Arkadaşlar şimdi kıstırmaya karar verdik. Koy, evet. Şimdi kıstır. Dur bekle. İyice kıstıralım. Koy koy koy. Arkadaşlar şu kıstırma sesi geliyor. Arkadaşlar.
Ben şimdi kıracağım bunu elimle.
Kır.
Şimdi bunu şöyle yapacağım. Dur, yapamadım. Şimdi şey arkadaşlar buraya kısacak.
Hazır mısın?
Kardeşim.
Elime girdi. Elimin içine plastik girdi. Çıkar. Çek bir anda. Getir.
Arkadaşlar şimdi ben bunu elimle kıracağım. Şurayı şöyle yapacağız bak. Ama. Al arkadaşlar bakın. İkiye ayırabiliriz.
Dur getir bir.
Ama
Aa baksana.
Aa. Ama. Arkadaşlar ben şimdi bunu şöyle kıracağım.
Dur bir dakika bir bakayım. Yerler yere. Göster. İçinci.
Aa, arkadaşlar.
Saklan saklan. Sakladın mı?
Sakladım.
Tamam kimse yok. Çıkar çıkar gel çıkar.
Dur. Nasıl olacak?
Bakayım göster. Döndür. Bakayım. Dur bir dur.
Vallahi biz bunu bayağı kırdık. <laughs> Ben şunu şöyle buradan ayırdım. Arkadaşlar kılıfın son halini görmek istiyorsanız abone olun.